Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Solar Smash attı. Garip bir gezegen oyunu oynayacağız.
Bir yerde giyerim.
Ben de orada giydim.
Burada gezegen seçiyoruz herhalde.
Ha gel o zaman.
Aynen, buradan gezegen seçiyoruz.
Benim bir tane daha siyah tişörtüm vardı.
Ben gezegen yapacağım.
Nerede ya?
Kimi?
Sıcaklığı bayağı olsun.
Gökhan'ın mı?
Su da bayağı olsun.
Ne?
Siyah tişört.
Gezegen masmavi oldu.
Vallahi astım girdaplarım olabilir içlerinde şeyler.
Bu ne? Bu patlatıyor herhalde. Aynen, bu patlatıyor. Bu meteor. Meteor.
Var mı siyah bir şeyler mi?
Meteoru buraya kullanalım. Setleyelim buradan.
O muydu bilmiyorum.
Çarpıya bastım yanlışlıkla. Bu kara delik, bunu anladım ben kara delik olduğunu çünkü benziyor kara deliğe.
Şimdi.
Bu herhalde gezegenin hepsini alacak gibi. Gezegenin yarısını aldı. Neyse şimdi
Siz eve gelirsiniz zaten. Gider.
Ha?
bu bomba, bunu aktaralım baya.
Eve gelirsiniz.
Oğlum öyle niye geliyorsun?
Ne bileyim.
Yoldan alırsınız bizi.
Yok yok, evin yanına gelir, oradan alır bizi.
Aynen. Eve gelemeyiz. Onun için giyiniyoruz zaten. Buraya giyiniyoruz yolda.
31 tane bomba atalım.
<laughs> Hiç öbürlerini giyesim yok ya.
Hasta olasın.
Bu çok rahat.
Dikkat etsen şuraya işi bakalım.
Biraz kastı.
Görürsün bakalım.
Yanıma alırım.
Ben sana alayım.
Gerçi hava açık bugün.
Bu öyle bir şey var.
Nasıl?
Hava serin.
Patlatıyor bu da.
Sıcak gösteriyor.
Ama bir şey bıraktı.
Vallahi soğuk rüzgarlı gösteriyor.
Çok sıcak gösteriyor. Huu.
Bunu deneyelim, aynı yere atalım.
Sıcak gösteriyor.
Hava rüzgarlı soğuk gösteriyor.
Her yere atalım ya
Ben gördüm.
Ama onu arabaya atıverirsiniz, olmaz mı?
UFO'lar.
Siz fazla olursa fazla değil. Fazla basılırsa
Ne bileyim.
UFO'lar dünyayı ele geçirdi.
Orada bahçem var, yere kilim sereceğiz.
masa var canım orada.
Ha, yere serilmeyen şey var.
Böyle bir şey var. Yere sermeye araba var.
Tamam. Yoksa
Ha, şey desen ya bulursa şey var diye.
Gezegenin her tarafında patlamış gözüküyor.
yok yoksa da alalım da.
O yüzden resetleyelim.
Arabada bulamazsak arabadan
Yatarım ben.
Reklam çıktı.
getiririz.
Şöyle bulursanız şeyleri arabada.
Hemen bitecektir bu.
Arabalar biraz yukarıda kalıyor da yürümen gerekiyor aşağıya doğru.
Bir tane pilot bulursam tamam.
Bitti.
Ha buradan al. Geç bana.
Bunu deneyelim.
Ha, çorapları yıkadım, çorap servis.
Ha.
<laughs>
Bunlar zaten benim değilmiş ya.
Bir ışın şey gibi bir şey geldi.
Benim sandığımda.
Hangi bakayım?
Benim sandığımda değilmiş.
Şunu atacak herhalde.
Göremiyorum nasıl çorap, hangi çorap?
Şunu attı.
Ben sarı çoraplara benziyor.
Ayağım kolonyayla böyle şey yapsam acaba koku yapması güzel mi?
Gezegen şu an gezegen parçalara ayrıldı ve gezegen güneşe dönüştü.
Giy bana fark etme ne giyersen. Ayağa kolonya süreceğim.
Fazla onun yanında giyin.
Gezegen daha doğrusu yıldıza dönüştü.
Ayağım ne anlamadım.
Ayağa kokuyor ya, kolonya sürsen güzel diyorsun.
Neyse o zaman şöyle bir şey yapalım, deneyelim.
Gidermez bana. Ayak kokusunu ayakkabıdan kaynaklanmıyorsa onun için şey krem ilaçlar var.
Patladı mı? Bu hala burada duruyor ama.
Gideriyor. Ayakkabıdan kaynaklanmıyorsa ama.
Tekrar ışın attı bu.
Baktım baktım demek evde yok.
Ne?
Ne?
Öyle bir şey.
Ne mi?
Ama o ışın sonsuzluğa gitti.
Yok oğlum yok böyle şey ne arasın? Baktım baktım
Oğlum sık kullan ya.
Bu da böyle bir şey herhalde.
başka evde değil.
Sür çorbayı bir şey olmaz. Konya zarar vermez yani.
O zaman bunu böyle yapalım.
Ben diyorum işte bir işe yarar mı dedim.
İşe yarar mı bilmiyorum.
Aha.
Ama mikropları öldürür.
Mutluyuz oldu.
Kaç sese fazla yaklaşma.
Bunu ne yapabiliyoruz herhalde ama ilk bunu deneyeceğim.
Hello.
<laughs>
Ana söyleyeceksin yine bak. Baba söyleme bana söyle.
Bu arada sıcaklık hiç olmasa gezegen tamamen buz olur. Ama böyle olsa su olur.
Gezegeni yiyor şu an. Bu canavar gibi bir şey herhalde. Bu da canavar gibi bir şey. Bunu da üstüne saldıralım. Bakalım kim kazanacak. Şuradan kapatalım. Bir şey olmadı. Sadece bu şekilde aldı herhalde. Çok farklı, çok farklı. Cidden çok farklı. Neyse. Bunda da herhalde aynı mantık. Şunla. Belki daha güçlü veya daha güçsüzdür derken reklam çıktı. Bitti. Devam edelim. Az kaldı. Zaten videomuzda iki tane şey kaldı. Taş edemedim. Ha, bu bastıracağız. Ha. Şimdi böyle yapacağız. Ama bu daha güçlü. Diyoruz bunda da oldu da palyaçoya benzedi bu, biliyorsun. Düz söndü.
Çakmakla
Robotların söndüğü gibi yani.
Ha?
Çakmakla yaklaşma diyor.
Bozulduğu gibi. Şimdi bir de ay var son olarak. Ayı da kullanalım.
Sana çakmak lazım.
Bir de şurada zaman şeyi varmış.
Ben diyorum yaklaşma çakmakla.
O var. Onu deneyelim.
Dedi çakmak mı lazım? He, bana çakmak lazım.
Bizi manyak.
Ne çakmak teyze?
Basılmıyor. Neyse. Videomuz bu kadar olsun. Yarın tekrar bir video daha çekeceğiz. Bay bay.
Boşluk olmadı.
Köpük.